Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa yüz otuz üç aşağıdaki bulmacada ortak kullanım alanları gizlenmiştir. Bunları bularak istediğiniz renklerde boyayınız. Cevap. Ortak kullanım alanlarının özenli kullanılmaması halinde neler yaşanabilir? Aşağıya yazınız. Cevap, ortak kullanım alanlarının özenli kullanılması gerekir. Aksi halde toplumsal huzur bozulur, insanlar arasında tartışmalar yaşanır. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.